Arkadaşlar burnum çok kötü kanıyor. Evet, ben video çeker miyim çekemez miyim bilmiyorum. Yalan değil, gıda boyası kat diyorsanız katmadım. Burnum gerçekten kanıyor. Sıcaktan da olabilir. Burada sıcaklık otuz derece falan var, otuz yedi falan var. Neden şapka taktığımı soruyorsanız sormayın. Çünkü söylemeyeceğim. Boşuna sormayın. Her videoda yapmıyorum ama zaten daha yeni başladım.